Ayak izleri. 1954-1960 yılları arasında Gediz Irmağı üzerine inşa edilen Demirköprü Barajı, Anadolu tarih öncesi açısından çok önemli bir keşfe sahne oldu. Baraj yakınındaki Çakallar volkanizmasının külleriyle kaplı yamaçta ayak izleri fosillerine rastlandı. Bölge Kültür Bakanlığı tarafından sit alanı ilan edilip korumaya alındı. Bu ayak izleri muhtemelen yanardağın püskürttüğü ince kül tabakası üzerinde yürüyen iki yetişkin ve bir çocuk insanla bazı hayvanlara aitti. Volkanın hafif bir patlama sırasında katı maddelerle birlikte püskürttüğü su buharıyla ıslanan küller üzerinde kalan izler, bunun hemen ardından gelen ikinci patlamada püsküren kalın kül tabakasıyla örtülüp korunmuştu. İlk bulunduğu sırada 200 kadar olduğu tespit edilen ayak izlerinin normal yürüyüş temposunu göstermesi, o günlerde civarda yaşayan insan topluluğunun volkanın hafif patlamalarına alışık oldukları ve bunu kaçmalarını gerektiren bir tehdit olarak algılamadıklarını göstermesi açısından ilgi çekiciydi. Bunların ne zamana ait olduğu uzun bir süre tartışılmış ve bu izlerin günümüzden 35 bin yıl öncesine ait olduğu ileri sürülmüşse de son yıllarda yapılan jeomorfolojik ve radyometrik yaş tarihleme çalışmaları günümüzden 12 ile 10 bin yıl öncesine ait olabileceğini ortaya koymuştur.